Ya biraz da onu ben yani son birkaç senede galiba kendime de anlatmak için biraz abartmış olabilirim. Anlattığım her şey bununla ilgili. Yani ben ya şöyle bir sıkıntı görüyorum ben şimdi ağırlıklı olarak üniversite öğrencileri görüyorum ben.
Değil mi?
Yani etrafımda hep böyle gençler var. Ya bu kadar yani 20-30 sene sonrasını düşünmeyen bu kadar genç yaşta insan topluluğunu bir arada görmek beni endişelendiriyor. Yani öyle bir enteresan bir durum var ki onlara çizilmiş bazı kaderler var.
Hmm.
Herkes yolu tartışıyor. Hiç kimse hedefi tartışmıyor. Yani master mı yapayım, bilmem ne işe mi gireyim, şurada staj mı yapayım? Ya güzel kardeşim yap da niye yapıyorsun sorusunun cevabı yok. Yani bir 20-30 sene sonra tabii.
Değil mi? Çok hedefe yönlenmişler tamamen.
Ya şu önündeki adıma daha doğrusu. Mesela nasıl ki üniversite sınavına girecek olan öğrenci o 2-3 ay sonraki sınavdan başka hiçbir şey düşünemiyorsa, burada da artık bizi öyle bir şartlıyorlar ki herhalde yolda. Devamlı en yakın basamağı düşünüyorsun. Yani o basamaktan sonra ya da ben bu basamağı niye geçiyorum, bu merdiven nereye çıkıyor diye kimse bakmıyor.
Evet, evet.
Bu büyük bir eksiklik ve sonra ben böyle hayata başlayan bazı akranlarımı da bazı işte artık biraz yaş kemale erdiği için artık öğrencileri yetiştirmek açısından biraz dede de oluyoruz sayılır artık.
Estağfurullah hocam. Habire böyle deyip durmayın. <laughs>
Büyük amca en azından. Mesela bazı böyle öğrencilerin nasıl bir yol gittiğini de görebilme şansım oldu. Yani daha erken dönemde kafaya bir şey takan, yani şöyle ya da böyle, beğenin ya da beğenmeyin, takıntısı olan bir yere gidiyor. Yani uzun bir süre sonrasına dair ya şunu yapmak lazım diye bir ideali olan, bir amacı olan birisi uzun gidiyor. Ama biz yolda aslında alıyoruz bunu insanlardan. Yani onu fark ettim. Bu şey değil. Birileri şanslı doğmuyor anlam bulmak açısından. Sadece yoldaki şansı değerlendirebilecek bir karar veriyorlar bence. Ve kararı kolaylaştıran da çevresel çok faktör var.